Daha fazla müşteri daha yüksek kar anlamına gelir, ancak aynı zamanda her biriyle ayrı ayrı iletişimde kalmak zorlaşır. Satış yöneticileri her gün çok sayıda mevcut ve potansiyel müşteriyle etkileşim kurar. Genellikle onlar hakkındaki bilgiler farklı dosyalarda saklanır. Bazen önemli şeyler eski defterlere ve etiketlere bile yazılabilir. Kimi ne zaman arayacağın, ne önereceğin, ne hakkında konuşacağını eski moda müşteri tabanlarıyla kolayca karıştırabilirsin ve sonuç olarak bir müşteri kaybedebilirsin. Ayrıca bazı satış yöneticileri veri tabanlarını özel mülkleri olarak görür. Yani bir uzman hastalanırsa, tatile giderse veya emekli olursa, veri tabanı şirketin geri kalanı için kullanılamaz hale gelebilir. İnsan faktörüne bağlı kalmayı bırakın. Bir çözüm var ve adı müşteri ilişkileri yönetimi, CRM. CRM sistemi, otomatik bir satış yönetimi yöntemidir. Sistem hem bireysel siparişleri hem de büyük ve karmaşık siparişleri etkili bir şekilde yönetebilir. Artık kağıt, not ve karmaşık dosyalar yok. Tek bir iletişim veri tabanı oluşturun. Farklı kriter ve parametrelere göre segmentlere ayırın. Potansiyel müşterilerin ihtiyaçlarını kişisel verilerine göre değerlendirin. Müşteri portresini sosyal ağlardan gelen bilgilerle tamamlayın. Onunla doğru şekilde iletişim kurun. İnsan hafızası mükemmel değildir. Ancak CRM sistemiyle toplantılar, mesajlar, sözleşmeler ve siparişler hakkında her türlü bilgi her zaman elinizin altında olacak. Müşteriler ilgiyi takdir eder. Müşterilerinizin doğum günlerini veya diğer tatillerini kutlamayı CRM ile unutmayın. Önemli şeyleri hatırlayın. Mobilite sizin için çok mu önemli? Akıllı telefonunuzdan veya tabletinizden CRM ile çalışın. CRM sistemimizde kendi ağınızı oluşturabilir ve meslektaşlarınızla operasyonel bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Etkili planlama başarının anahtarıdır. Çalışma saatlerinizi planlayın, randevuları ayarlayın. CRM sistemi üzerinden doğrudan iş yazışmalarınızı yürütebilir ve çağrı alabilirsiniz. Analizler, çalışan verimliliğini gösterecektir. Satış huninizdeki dönüşümleri takip edin. Tahminlerde bulunun. Şirketinizin iş süreçlerini otomatikleştirin. Her işlemle ilgili bilgiler güvenli bir şekilde saklanır. İstediğiniz zaman bir müşteriyle işbirliğinizin herhangi bir aşamasına geri dönebilirsiniz. Faydalı makaleler, talimatlar, şablonlar, belgeler, sunumlar. Gerekli tüm belgeler tek bir veri tabanında saklanır. PKF CRM sistemiyle çalışmak kesinlikle güvenli ve emniyetli olacaktır. İstenirse, pratik arayüzünü ihtiyaçlarınıza göre özelleştirebilirsiniz. Müşteriyle her zaman iletişim halinde olmak paha biçilemez.